Tombik'in Huzurlu Yuvası. Bir gün genç bir çift minicik, simsiyah bir yavru kedi sahiplenmiş. Bu kedicik minik olmasına rağmen yemeği o kadar seviyormuş ki yeni ailesi ona Tombik adını vermiş. Bu sevimli yavru gözleriyle yeni ailesine güven ve sevgi dolu bakışlar atmaya başlamış. Bir o yana bakıyormuş, bir bu yana. Yavru kedi yeni evine götürüldüğünde sıcacık bir yuvaya sahip olmuş. Tombik yeni evine hemen alışmaya başlamış. Ailesinin ona sevgi dolu yaklaşımı onu çabucak rahatlatmış. Küçük Tombik gün boyu yeni annesinin yanında oturur, zaman zaman saklanarak uyur, oradan oraya koşturarak oyunlar oynarmış. Ama sık sık yemeği de asla ihmal etmezmiş. Bizim Tombik özellikle ödül mamasını o kadar çok seviyormuş ki. Ailesi ödül mamasının paketini eline aldığında Tombik neredeyse oradan koşarak gelir, heyecanla ödül mamasını vermelerini beklermiş. Her bir mamayı alırken sevinçle patilerinin üzerinde kalkarak mamasını alıp hom hum hom hum büyük bir iştahla yermiş. Tombik'in minik patileriyle yaptığı bu hareketler ailesini o kadar güldürüyormuş ki neredeyse yüzlerinde mutluluk çiçekleri açıyormuş. Gün batarken sıcak bir battaniyeye sarılıp anne ve babasının yanında uyumaya bayılıyormuş. Gece boyunca Tombik'in uykusu huzurlu ve sakin geçiyormuş. Mışıl mışıl, sakin sakin uyuyormuş. Çünkü bu yeni ailesinin sevgisi ona güven ve sıcaklık veriyormuş. Tombik evlerine gelen diğer insanları çok sevip merak etse de biraz çekiniyormuş onlardan. Tanışmadan önce uzun uzun gözlem yapıyormuş. Çünkü sadece birlikte yaşadığı minik ailesine alışkınmış. Evlerine gelen misafirlerden önce saklanıyormuş. Sonra saklandığı köşeden etrafı izliyormuş. Yine de Tombik'in en mutlu olduğu anlar anne ve babasının yanında olduğu anlarmış. Zamanla yaşamaya başladığı bu evde neşe içinde büyümüş. Sevgi ve ilgiyle dolu bu huzurlu yaşamı hiçbir şeye değişmemiş.
Her gün ailesinin yanında geçirdiği zaman Tombik'in minicik kalbini sevgiyle dolup taşırıyormuş. Bu huzur dolu yuva onun hayatında çok özel bir yer tutmuş. Bizim Tombik'in o kadar huzurlu bir yuvası varmış ki sevgi ve mutluluk o yuvadan hiç eksik olmazmış.